Evet, yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere branda hakkında birkaç şeyden bahsedeceğim ve e, sökme işlemini gerçekleştireceğim. Takması zaten sökmenin tam tersi olduğu için sadece sökmesini göstersem yeterli. Aslında brandalar bilinenin aksine çok daha faydalı. Neden faydalı? Kullanmasını bilmeniz lazım öncelikle. Şimdi kısaca şunlardan bahsedeyim. Branda niçin kullanılır? Kimler kullanır? Kimler kullanmaz? Kimlerin <laughs> kullanması doğru olur? Yani böyle bir ton soru sorabiliriz. Bir yandan şöyle sökmeye başlayayım. Çaprazlardan başlıyoruz. Bir yandan da sizlere branda hakkında bilgi vereyim. Şimdi bana birçok soru geldi. Instagram'dan ben e, branda aldığımı paylaştım ve e, bunun da hikayelerini atıyordum. Ve birçok kişi işte boyayı yakarsın vesaire vesaire gibi böyle bana e, olumsuzluklarla geri döndüler. Fakat bilinmeyen bir şey var. Branda koşullara göre uygun bir şekilde kullanılırsa gayet faydalı bir e, koruma kalkanı olarak bizlere geri dönüş yapıyor. Şimdi o tarafı yaptım. Sağ ön çaprazı yapmıştım. Şimdi sol ön çaprazdan söküyorum. Neden? Aynı köşeden sökerseniz büyük bir ihtimal brandanız o tarafa doğru kayacaktır ve yere düşecektir. Ağırlıktan dolayı. O yüzden dengeleyerek yapıyoruz ve şöyle büzdürmeli yerlerini içeri doğru döndürüyoruz ki arabaya boyasına değmesin, kaportaya değmesin diye. Şimdi branda kullanırken şunlara dikkat etmemiz lazım. Bizim yaşadığımız yer, yaşadığımız şehir çok nemli bir şehir mi? Ee, çok sıcak bir şehir mi? Ve hepsinden önemlisi bizim bir otoparkımız var mı? Hadi bunu da geçelim. Ee, aracımızı her zamanki park ettiğimiz yere koyduğumuzda üzerine günlük e, güneş düşümü yani yüzde ondan fazla mı, yüzde yirmiden fazla mı? Mevzu bundan ibaret aslında. Branda dediğimiz gibi şöyle bak göstereyim. Burada bir sürü yağmur lekesi var. İşte böyle siyah siyah bir şeyler düşmüş üzerine. Ki üzeri buranın böyle açık. Yarıdan itibaren e, içeri kısımda kalıyor. Yağmur sadece şuraya yağıyor yani. E, demek istediğim şu. Arabanız eğer çok güneşte kalıyorsa, park ettiğiniz yer sürekli güneş alıyorsa branda kullanmanızı tavsiye etmem. Çünkü özellikle yaz aylarında çok sıcaklık olacağı için bu miflon boyaya e, çok sıcaklaştığında biraz daha böyle sanki yapışıyormuş gibi e, bir etkileşim gösterebilir. Bunu da tabii istemeyiz. O yüzden e, kimler kullanmalı? Eğer açık otoparkınız varsa böyle e, ya da kapalı otopark da olur, hiç fark etmez. E, tabii yerden yere göre değişir. E, belki böyle sokak arasına park ediyorsunuzdur evinizin önüne. Oradan da eğer çalınmayacağını düşünüyorsanız alın bunu. E, benim mesela sabah dokuzda falan burası güneş görüyor. Yaklaşık e, saat on bir on bir buçuğa kadar güneşi görüyor. Sonrasında full gölge bu alan. O yüzden ben arabayı buraya koyuyorum. Brandayı da burada kapatıyorum üzerine. Tüm şartları sağladınız.
Böyle fazla nemli bir şehir değil. Ha, bu arada nemli şehre gelirsek, nemin çok olduğu şehirlerde branda kullanmanızın zararı şu olacaktır. Ee, sabahları kırağa düştüğü için bu miflon yapıyla boyanın arasında doğal bir şekilde nem oluşacaktır. Siz de bunu sürekli açıp havalandırmazsanız e, boyanızı yakarsınız, verniğinizi yakarsınız. Bu da tabii gene istemeyeceğimiz bir husus. E, tamam, ben bu şartların hepsini sağlıyorum. Yani işte e, nispeten otoparkım var, e, gölgelik bir alanım var. E, ondan sonra fazla nemli bir yerde de yaşamıyorum. Peki ben bunu alayım, her gün takayım çıkartayım. Çünkü arabayla her gün işim var diyorsanız burada da ufaktan bir yanılıyorsunuz. Çünkü boyaya, yani arabanın kaportasına siz ne kadar dikkat ederseniz de edin böyle bir şey koyuyorsunuz. Bu da istemeden e, kılcal çiziklere sebep olur. Yani neredeyse hiç çizmeden sökme olayını göstereceğim. Şu an biraz e, yavaştan alıyorum. Hem anlatmak için sizlere hem de biraz daha detaylı görün diye. Şu an mesela tüm köşelerden söktüm, değil mi? Tüm köşelerden sökünce şöyle soldan ya da sağdan arabanızın üzerine bunu ters bir şekilde yarıya gelecek şekilde şöyle atıyorsunuz. Bu arada önümü de ilikleyeyim. Arabaya sürtmesin. Bunu yapmamın sebebi hem içteki miflon kısım dışarıdaki tabakaya değmiyor, hem de katladığınızda şöyle tam koruma sağlayacak. Şimdi göreceksiniz zaten. Nerede kalmıştık? Arabanızı eğer her gün kullanıyorsanız branda kullanmanızı tavsiye etmem. Çünkü her gün sök tak sök tak e, kılcal çizikler olacaktır. İllaki olacaktır. O yüzden bence gerek yok. Ama haftada benim gibi bir kez iki kez kullanıyorsanız branda son derece mantıklı iş görür yani. Ee, ben neden böyle haftada bir iki kez kullanıyorum arabayı? Hem korona var biliyorsunuz ülkemizde. Koronadan dolayı zaten dışarı çıkamıyoruz. Ee, haftada bir iki kez işte çıkıyor, çıkıyorsam çıkıyorum. Onun haricinde zaten Corsa var gibi gibi etmenler sebebiyle. Şimdi şöyle ikinci katı yapıyorum. Böyle böyle sebeplerden dolayı zaten fazla kullanmıyorum. Mesela şurada örümcek var. Elime gelmek istemez misin? Gel gel. Heh. Atla aşağı. Şöyle öldürmeden. Ama senin gitmen lazım. Heh. Haftada bir iki kez kullandığım için araba boşu boşuna boyası dışarıda güneş ışığına, ondan sonra yağmura, çamura maruz kalmasın diye. Şu an ben mevzuyu çok uzattım. Çoktan toplamam gerekiyordu. Şimdi fark ettiyseniz arabanın üzerinde hiçbir şekilde oynama yapmıyorum. Yani böyle ileri geri sağ sol yapmıyorum. Boyası çizilmesin diye. O yüzden şöyle şimdi sağdan soldan ikinci katı atıyorum. Birazdan anlayacaksınız bunu neden yaptığımı.
Şurayı biraz daha fazla yapmam gerekiyor. Evet. Şimdi artık arkadan öne doğru toplamaya başlayabilirsiniz. Siz isterseniz önden arkaya doğru toplarsınız. Kişisel tercihiniz. Şöyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle böyle kapatmaya başladık. Biraz daha şöyle yapalım. Evet. Arabanın üzerinde hiç oynatmadan neredeyse. Şöyle alıyorum. Siz isterseniz bagajınıza koyabilirsiniz. Ben şuraya koyacağım. Aynı şekilde tekrardan takacağınız zaman arkadan öne topladıysanız burada koyuyorsunuz üzerine, sonra şöyle rulo şeklinde açıyorsunuz. Arkadan önden arkaya doğru topluyorsanız da tam tersi yapıyorsunuz. Sonra çaprazlardan geçiriyorsunuz, yanları indiriyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Minimum e, boyaya temas halinde. Durum bu. Yani toparlamam gerekirse e, eğer otoparkınız varsa ya da güvendiğiniz bir yere koyuyorsanız arabayı, arabanız fazla güneş görmüyorsa, günün büyük bir çoğunluğunda gölgede kalıyorsa, e, üzerinde ağaç vesaire yoksa ama e, böyle bina e, gölgesi sağlanıyorsa, ondan sonra çok nemli bir yerde değilseniz, çok sıcak bir yerde değilseniz branda tam size göre ve tabii ki haftada bir iki kez kullanıyorsanız arabanızı. Heh, branda hakkında şöyle bir bilgi vereyim. Brandamız şu arkadaş. Asya marka. Asya Car Covers Master Professional diye bir ürün. Ben bunu e, Gross Market'ten yüz altmış beş T L'ye aldım bir ay önce. Şurada da hatta nerede? Ee, bir saniye. Şurada da bir yerde Scirocco yazması lazım. Volkswagen, evet. Volkswagen Polo Classic C C Scirocco diyor. Ee, kendi arabanıza uygun brandayı alabilirsiniz. yetmiş liraya da branda var. iki bin liraya da branda var. Artık aradaki fark, yağmur mu yağıyor? Yok, yağmıyor. Artık aradaki farkı siz kendiniz değerlendirin. Ama şöyle söyleyeyim. Şöyle bir tecrübem oluştu. Benim aldığım ürün optimum düzeyde bir şey, ortalama bir branda. Ama siz isterseniz dört yüz beş yüz liraya çok güzel brandalarda alabilirsiniz. Uzun da soluklu olur. Brandayı bir yıldan fazla kullanmayın. Benim tavsiyem. Bir yıldan fazla kullandığınızda zamanla kedi çiziyor. İşte bir sağını solunu delikler oluşuyor. Heh, onu da söyleyeyim unutmadan. Her yağmur yağdıktan sonra e, bir bakmanız lazım brandayı söküp kaçak var mı vesaire diye. Çünkü, çünkü boyayla brandanın arasına su gelirse ve siz bunu fark etmezseniz, uzun da süre kullanmazsanız, bu arada tabii yağmur yağıyor, brandayı söktüm ya, Ve siz de e, bunu fark etmezseniz ne olur? E, arada gene su kalacağı için nemleşecek. Ondan sonra da boyanızda e, bazı sıkıntılar olabilir artık. Yani öncelikle branda alırken şuna karar vermek lazım. Bana hangi branda iyi olur? iki yüz liranın aşağısında brandalara bakmayın derim. iki yüz ile altı yüz arasındaki brandaları alabilirsiniz. Ee, ondan sonra brandayı aldım. Dikkat etmem gereken aslında iki tane ana husus var. Bir tanesi her dört beş günde bir havalandırmak. Yani bir sökmeniz lazım. Hem e, kaporta havalansın hem de malzememiz havalansın. Bir yandan da yağmur yağdığı zaman ortalık bir sakinleşsin. Biraz kurusun ortalık. Sonra söküp bakarsınız yağmur geçmiş mi geçmemiş mi diye. Geçmişse kurutursunuz, geçmemişse tekrardan takarsınız. Size branda hakkında tecrübelerimi, araştırmalarımı böylelikle aktarmış oldum. Evet arkadaşlar, branda kullanımı da böyleydi. Umarım yardımcı ve faydalı bilgiler sağlamışımdır. Siz de almak istiyorsanız bu kriterler içerisinde ben branda kullanmalı mıyım, kullanmamalıyım? Önce bunun kararını verin. Ee, sonrasında da fiyatına bakın. O ortalama fiyat aralığındaki bir brandayı alın ve e, dediğim hususlara göre kullanın. Tüm bunlara dikkat ederseniz brandanız son derece faydalı bir e, malzeme olacak sizin arabanız açısından. Evet, başka da söyleyeceğim bir şey kalmadı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.